Bir soru bir cevaptan merhaba. Günün sorusunda Mersin Bilinçli Tüketiciler Derneği Başkan Yardımcısı Gülfer Uysal'la birlikteyiz. Sayın Uysal, aldığım kitaba ilişkin iş yeri dışında kurulan sözleşmeden cayma hakkımı kullanabilir miyim?
İyi akşamlar Turan Bey. Evet Turan Bey, cayma hakkınızı kullanabilirsiniz. İş yeri dışında kurulan sözleşmelerden konusu itibariyle kitap bu istisnalar arasında sayılmamıştır. Bu sebeple ambalajı açılmış olsa dahi kitaplara ilişkin cayma hakkı süresi içinde ve usulüne uygun şekilde cayma bildiriminde bulunarak cayma hakkınızı kullanabilirsiniz.